Adem kızım nerede?
Çıkamadı efendim. Gitmemi işaret etti. Ev karışık. Ben de kızınızı daha fazla zora sokmamak için müdahale olmak istemedim.
Becerebilmiş mi bari? Öldürebilmiş mi o Balkan köpeğini?
Yaşamaz diyorlar.
Eğer Yıldız'ın yaptığını anlarlarsa Alpanlarla aramızda savaş çıkar. Hemen adam yolla oraya. Eğer Yıldız açığa çıkarsa hemen kuzeyi alacaklar. Kanımdan tek erkeği bırakmam onlara.
Kuzey. İyi misin oğlum?
Ne oluyor? Neymiş silah sesi?
Yok bir şey Aslan. Yok bir şey.
Nasıl bir şey yok?
Her yerde polis amcalar var. Ne oldu?
Tamam abicim korkma, bir şey yok.
Annem nerede?
Halacığım, ne yapıyorsun sen burada? Hadi gel yatıralım seni, hadi.
Annem yatırsın.
Gel.
Polis amcaları gördüm. Onlar mı götürdü annemi?
Heh, bak arıyor. Hadi gel konuşalım annemle. Ama senin burada olduğunu duyarsa kızar. Odamdayım ben demen lazım. Hadi gel konuşalım. Gel.
Yıldız Ömer'i vurmuş dedi adamlar. Ne oluyor?
Yengem Ömer'i. Ne oluyor ya?
Balkan'ı... Yani Ömer mi yapmış? Yıldız da onu görmüş, onun için mi?
Kim katil, kim kurban? Karışık orası biraz.
Kendine gel. Dediklerimi yaparsan yaşarsın.
Amacın neyse yardım edemem. Beni karıştırma. Ben sizin gibi değilim.
Doğru, sen başka bir şeysin. Ama nesin acaba? Ne işin vardı gece gece hamamda Balkan'la? Kartal soracak bunu. Cevabını hazırla.
İzinsiz girmişsin içeri. Ben devralıyorum.
Mekanda iki cinayet var müdürüm. Herkesi sorgulamak lazım.
İfadeler burada alınacak. Sonra merkeze davet edilirler uygun bir vakitte. Konu kapanmıştır.
Hala, ben de hastaneye gideceğim.
Ceyda kır otur.
Dün gece bağırış çağırış olmuştu ama bu kadarını tahmin etmemiştim.
Neler söylüyorsun çocuğun önünde? Kuzeyciğim, hadi çıkalım buradan, gel benimle.
Ben bilmiyor muyum? Hepiniz biliyorsunuz. Babamın nasıl bir hayvan olduğunu hepiniz biliyorsunuz.
Ne biçim konuşuyorsun sen? Adam orada ölüyor.
Gebersin.
Bana bak Ceyda, kırarım bu elini. Anladın mı? Kuzey!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.